Bu yıl 20 bin tonun üzerinde üretimin beklendiği Edremit Körfezi'nde ilk hasat zeytinyağı sıkımı yapıldı. Erken hasat zeytinyağında yağ oranı düşük olduğu için meyve kokusu had safhada. Bu sene ortalama 8 kilo zeytinden 1 litre yağ elde ediliyor. Nefis bir aromaya sahip olan yağlar 20 liradan alıcı buluyor. Ayvalık'ta yeni sezon ilk zeytinyağının sıkıldığı tesisin sahibi Ahmet Sucu, Edremit Körfezi'nin Türkiye'nin en erken zeytin hasadı yapılan bölgesi olduğunu kaydetti.
Her sene erken hasatın başladığı yer Ayvalık. Sebebine gelince damlama sulama ve zeytin ağacına bakımda Ayvalık gerçekten şu anda diğer ilçelere nazaran önde gidiyor. Bunun sebebi de şu, Ayvalık'ta zeytin tarımsal tek ürün. Tarımsal tek ürün olduğu için de ürünü en iyi şekilde hazırlamak için ağacın altında deyimiyle 12 ay ağacın altındayız artık. Yani sadece hasat bitti, ağaçtan kaçma yok. Budaması, gübrelemesi ve sulaması ve ilaçlaması. Yani yaklaşık olarak Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına kadar damlama, sulama ve zeytin ağacında zeytine karşı, zeytin sineği ve diğer zararlara karşı mücadele ettiğimizden dolayı hasatı erken yapıyoruz.
Erken hasat zeytinyağını tercih edenlerin sayısının giderek arttığını vurgulayan Sucu, kimisinin daha yumuşak, asidi yüksek zeytinyağı severken, kimisinin de meyve kokusu yoğun olan yağı tercih ettiğini ifade etti.
Erken hasatta elde edilen zeytinyağında tabii ki nedir? Yağ oranı düşük oluyor. Çünkü meyve tam olmamış. Ama bunun yanı sıra meyve lezzeti, meyve kokusu had safhada keskin oluyor. Yani ben şunu arz edeyim size. Yeni olmamış bir limonu kestiğinizde nasıl limon suyu en azsa fakat koku ve verdiği size tat en keskinse bu da aynı öyle bir şey. Bakın şu anda yapacağımız hasatta yaklaşık olarak 8 kiloda bir zeytinyağı almayı hedefliyoruz. Ama bu normal zamanlarda olduğunda 4,5-5 kiloda bir orana kadar düşüyor. Yani 8 kiloda bir yağ alıp şu anda geldiğimiz düzende asitimiz daha düşük, zeytinyağı rahiyamız daha yüksek, zeytinyağı yakarlığı ve acılığı çok daha keskin oluyor. Ama meyve olgunlaştıkça olgunlaşan meyvede bunu bekleyemiyoruz.
Erken hasadın yapıldığı fabrikayı ziyaret eden Burhaniye Kaymakamı Ali Uslanmaz da Edremit Körfezi'nde dünyanın en kaliteli zeytinyağının üretildiğini söyledi.